İki farklı molekülü birbirine manyetize etmek bu tarihte yapılmadı. Sporcunun daha zinde olmasını sağlamak amaçlı bir çalışmamızda vücutta karbonu yakaladığımızı fark ettik. Bunun atmosferik koşullarda çok daha basit uygulanabileceğini modelledik, anladık zaten ve başardık. Genel kanı karbondioksit artışının küresel olarak atmosferik ısınmaya sebep olduğu yönünde. Biz buna katılmamakla beraber ihtiyaç olan şey karbondioksitin tutulmasıysa karbondioksitin tutulmasını sağlayabiliyoruz. Karbonun ayrıştırılıp katı olarak dünyanın yeni akciğerleri diye sloganımız bu. O yüzden karbon yakalama teknolojimizin Türkiye'de ilgi göreceğini düşünüyoruz. Belki birazcık Avrupa'nın keyfini kaçırabilir. Kaçırması da çok umurumuzda da değil açıkçası. Tercih ederlerse kendileri yakalamazlar. İki farklı molekülü birbirine manyetize etmek bu tarihte yapılmadı. Bu tarihte yapılmadı yani. Hani bildiğiniz demir ve işte metaller ve mıknatıs doğal olarak insanlığın, yani dünyanın varoluşundan beri var. Ama farklı, hiç birbiriyle manyetik ilişkisi olmayan iki atomun manyetik ilişkiye sokulması yapılmadı. Yani bir tür helyumun berilyuma dönüşme hikayesi gibi. İki helyum, normalde iki oksijenin birbiriyle birleşmesinden yeni bir molekül oluşmuyor. İki helyumun birleşerek berilyum oluşturması hikayesi gibi. Yani başka bir teknolojiden bahsediyoruz şu anda. Bunu dünya belki de bir 10 sene sonra ha bu da mı varmış, bu o zaman şurada yolları açar diye konuşabilir. Şu anda anlaşılmayabiliriz, orada sorun yok. Bu karbon yakalama teknolojimizi 4 tip ürüne çevirdik. Ana ihtiyaç olarak sanayi, çünkü en fazla karbon salan sanayi olduğu düşünülüyor. Aslında otomotiv de acayip korkunç. Sanayi tipi ürün, baca atık gazlarının karbonlarının yakalanması, karbon emisyonlarının sıfırlanmasına yönelik bir ürün. Bu ürünü doğal olarak Türk olduğumuz için önce Türkiye'de hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Tabii firmalarımız için bir avantaj sağlayacaktır, ciddi avantaj sağlayacaktır. En azından sınırda karbon vergisiyle sorun yaşamayacaklar. Proseslerini, üretim proseslerini metazeri olarak değiştirmek zorunda kalmayacaklar. Çünkü baktığınızda yeniden fabrikanın %30'unu, %40'ını değiştirmek istiyor Avrupa Birliği programları. Ve ne tesadüf ki bu fabrikanın bu değişecek parçaları hepsi Avrupa'da satılıyor. Finansmanını da veriyorlar. Yani sana hem borç veriyorlar hem şey yapıyorlar. Yani sen mi ona ürün sattın, o mu sana ürün sattı? Çok muallaklı bir durum yani, öyle söyleyelim. O yüzden karbon yakalama teknolojimizin Türkiye'de ilgi göreceğini düşünüyoruz. Belki birazcık Avrupa'nın keyfini kaçırabilir. Kaçırması da çok umurumuzda da değil açıkçası. Tercih ederlerse kendileri yakalamazlar. Burada hani Avrupa'ya mal satmaya çalışan bir şey değiliz. Biz bir bilim şirketiyiz. Avrupa dediğimiz gibi zor oyunu bozar. Dünya kabul ettikten sonra Avrupa da kabul eder.
Hani kötü yönde olursa tercihleri manasında söylüyorum. İyi yönde olursa beraberce çalışırız. En nihayetinde insanların refahı için uğraşıyoruz. Yani baktığınızda bilimle çalışıyorsanız din, dil, ırk ayrımı yapmazsınız. Onlar yapsalar da biz yapmayız. Bu tür şeylerde küresel ısınmada insanlığın çünkü makus bir gidişi var, yani talihi var. 2040'a kadar yeni karbon yakalama teknolojisi öngöremiyorlar. Şu anda Avrupa Birliği'nin şeyleri, öngörüsü bu. Amerika'nın öngörüsü de bu. Ama biz 2024'te bulmuş olduk. Genel teori, şu anda dünyada kabul görmüş teori. Biz bunu pek kabul etmiyoruz. Çünkü dünyada yani 1960'larda sigara sağlığa yararlıdır diye bilimsel yayınlar olan bir dünyadan bahsediyoruz. Bilimde o kadar çok ileri olduğumuzu düşünmüyorum dünyada. Yani şu anda popüler bilimde çok ileri olduğumuzu düşünmüyorum. İleri olduğumuzu düşünsem bilimin bu tarafını boş bırakmamış olurlardı. Yani tek düze bir bilim üzerine gidiyoruz. Genel kanı karbondioksit artışının küresel olarak atmosferik ısınmaya sebep olduğu yönünde. Biz buna katılmamakla beraber ihtiyaç olan şey karbondioksitin tutulmasıysa karbondioksitin tutulmasını sağlayabiliyoruz. Karbonun ayrıştırılıp katı olarak dönüştürülmesini, oksijenin de gaz olarak atmosfere tekrar verilmesini sağlayabiliyoruz. Ama işin doğrusuna gelecek olursanız, uyduların yaydığı radyasyonların havadaki elektriksel yükü çok ciddi manada etkilediğini düşünüyoruz. Bundan dolayı karbon ve oksijenin bu uydu sebepli radyasyon sorunundan dolayı metana dönüşmesi en büyük problem oluyor. Bu metanı gökte yakmak veya gökte de ayrıştırmak, yani dönüştüğü noktada ayrıştırmak teknik olarak söz konusu. Zaten şeye bakarsanız karbon sorununun aslında çok büyük bir sorun olmadığını şuradan anlayacaksınız. Gökten karbon yağıyor. Çöller yeşermeye başladı. Çöllerin yeşermesinin sebebi ciddi manada karbon bombardımanına uğramaları. Yani ekolojik sistem kendini dengeleyecek yapısını kurmuş zaten daha önce. Yani dünya yaratılırken bu yapı zaten teknik olarak oluşturulmuş. Fazla karbon tekrar geri dönüyor. Tekrar geri döndüğünde organik bileşikler oluşuyor. İşte çöller yeşilleniyor. Yakında çölleri hani o serap görme hikayeleri aslında gerçeğe dönüşmüş olacak. Yemyeşil çöller göreceğiz. Bu da baktığınızda tekrar ağaçlarla tekrar bir karbon yakalama teknolojisinin hayata geçtiği anlamına geliyor. Çünkü ağaç fidan ve büyüyene kadar yakaladığı karbonu bünyesinde tutuyor. O yüzden sürekli genç ağaca ihtiyacımız var. Yani sürekli ağaç dikmeye ihtiyacımız var. Ağaç ve bunlar büyük ağaçlar olması lazım. Çok büyüyen ağaçlar, kavak ağaçları gibi ağaçlar, çamlar gibi ağaçlar. Yani olgun ağaçlardan daha ziyade yeni ağaca ihtiyacımız var ki karbonu bünyesinde tutsun. Hani oksijen alıp karbondioksit verme, karbondioksit alma, oksijen verme döngüsünü böylece kırmış olabilelim. Senin bir karbon ayak izin var, sen bir sanayi tesisisin, saldığın kadar karbonu mahsup etmen gerekiyor. Bunun için de bir yakalama teknolojisi veya yeşil enerjiyle üretme teknolojisine Alıp karbon kredisi alıp kendi saldığın karbonu mahsup etmen. Aksi halde sınırda vergi uygulamaları, işte Paris Antlaşması ile ortaya konan Avrupa Birliği'nin 2026'dan itibaren ithalat yaptığı bölgelerden alacağı sınırda vergi uygulamalarına tabi olacaksınız. Orada da rakamlar, geçen gün bu işin toplantısındaydım. 75 euro ile 150 euro bölü ton olarak çıkıyor. Yani yaklaşık olarak baktığınızda bir çimentocu, en çok karbon salan sanayi üreticilerinden çimentocuyu düşündüğünüzde yaklaşık 2 ton çimento karşılığında 1 ton karbon salmış oluyorlar. Yani 1 ton çimento üretebilmek için normalde 650 kilogram karbon salıyorlar. Bunu hani ortalamasını gidersek 2 ton çimento yaklaşık olarak 1 ton karbon salıyor. 2 ton çimentonun bedeli 4000 ila 5000 lira arasında olduğunu varsayarsak, burada 2 ton çimentoya ödeyecekleri karbon vergisi 75 ila 150 euro. Yani zaten 4500 ila 2250 lira arasında vergi ödemiş olacaklar. Bu da rekabette çok zorlayacak onları. Belki de fabrikanın eğer bir karbon yakalama teknolojisi kullanmadan kendi üretim prosesini revize etmesi ortalama %20 ila %40 yeni parçalar alması, yeni makineler alması vesaire anlamına geliyor. Ama karbon yakalama teknolojisi alırsa, yani bizim geliştirdiğimiz sistemi kurarsa, bunu bir pazarlama diliyle söylemiyorum, kurarsa burada %20, %30 tekrar fabrika kurulum maliyetini katlanmamış olacak. Bilakis karbon yakalamaya imkanı olduğu için yakalanan katı karbondan da gelir elde edecek. Bir de bu tarafı var yani. Bu da bir avantaj sağlamış olacak. Karbon yakaladın mı diye soranlara işte orada karbonlarını gösterebilir. İki farklı molekülü birbirine manyetize etmek. Bu tarihte yapılmadı. Bu tarihte yapılmadı yani. Hani bildiğiniz demir ve işte metaller ve mıknatıs doğal olarak insanlığın, yani dünyanın varoluşundan beri var. Ama farklı, hiç birbiriyle manyetik ilişkisi olmayan iki atomun manyetik ilişkiye sokulması yapılmadı. Yani bir tür helyumun berilyuma dönüşme hikayesi gibi. İki helyum, normalde iki oksijenin birbiriyle birleşmesinden yeni bir molekül oluşmuyor. İki helyumun birleşerek berilyum oluşturması hikayesi gibi. Yani başka bir teknolojiden bahsediyoruz şu anda. Bunu dünya belki de bir 10 sene sonra ha bu da mı varmış, bu o zaman şurada yolları açar diye konuşabilir. Şu anda anlaşılmayabiliriz, orada sorun yok.